Bu ülkede 15, 16, 17 yaşında gençler karşılıklı rızayla, anne babalarının da rızasıyla evlenmişler. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle yuva kurmuşlar. Bu evlilikten çocukları olmuş fakat 8 sene, 10 sene, 5 sene sonra polis geliyor, babayı erken yaşta kız çocuğunu alıkoydun. Erken yaşta, küçük yaşta kız çocuğuna affedersiniz tacizde bulundun diye kendi eşinden bahsediyor. Babayı alıp hapse götürüyor. Bu şu anda Türkiye'de uygulanan bir olay. On binlerce baba erken yaşta evlenmiş Allah'ın emri, peygamberin kavliyle, anne baba rızasıyla, kız tarafının kızın da annesinin babasının rızasıyla, kızın kendisinin de rızasıyla.
Ama o yaşta çocuğun rızası olur mu Sayın Erbakan?
Elbette ki olur. Bizim medeni kanunumuzu ithal ettiğimiz İsviçre'de bugün kız çocuğu için evlenme yaşı 15'ten başlıyor. Tabii ki bizim dediğimiz gibi rıza aranmak şartıyla diyor. Çok bu kanunları ithal ettikleri, hayran oldukları, ta yıllar önce medeni kanunumuzu medenileşeceğiz, modernleşeceğiz diye getirdiğiniz İsviçre dahi sizden fıtrata daha uygun bir uygulama yapıyor. 15 yaş ve üzerinde evlenmesi rızanın olması şartıyla mümkün. Şimdi bunları alıyorsunuz, hapse atıyorsunuz. Aynı şekilde gayrimeşru olarak bu yapıldığında hiçbir cezası, hiçbir suçu yok. Yani 40-50 yaşında bir adam nikahsız, resmi nikah olmadan, imam nikahı olmadan 15-16 yaşında bir kız çocuğuyla birliktelik yaşarsa, hatta o kız çocuğundan çocuğu olursa nikahsız bir şekilde, bunun bir cezası, bir suçu, hapsi, hiçbir sorgulaması, hiçbir şey yok. Devletin nikah cüzdanı verdiği, evlenme cüzdanı verdiği, anne babanın razı olduğu, tarafların razı olduğu, evlenmiş, 20-30 yaşlarına gelmişler, çoluk çocuk sahibi olmuşlar. Götürüyorsun, babayı hapse atıyorsun, o hanımı da, o çocukları da perişan ediyorsun.